Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlar. Oğlak Burcu. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Ekim ayına özel bir bakım yapıyoruz. Bakalım Ekim ayında neler var. Evet, haydi kaldıralım. Bir bakalım. Şöyle bir gösterelim. Evet. Şimdi cesaret edemediğiniz bir takım şeyler varsa bakın öyle bir üstüne gidiyorsunuz ki. Çünkü hayat size bütün şartları sunacak. Yani cesaretini gösterebilmen için, bir takım kalıpları kırman için artık o hani şey derler ya, kabuğunu kırıp o güneşi görmen için her türlü şartı sağlayacak gibi uygun dengeler bulunuyor. İki insan bir kalbin içerisinde duruyor. Ve e, bakın onu taşıyan da başka varlıklar var. O kalpleri taşıyan başka bir varlıklar var diyeyim. Yani burada ne ilişkinin sorumluluğu tek size kalmış, ne karşı tarafa kalmış. Sanki bu ilişkiye hizmet eden başka e, durumlar, başka e, varlıklar mı var diyelim artık. Böyle bir sihirli etki var gibi hayatınızda. Bakın o kalbi başkaları taşıyor. İki kişi de bu kalbin içerisinde. Ya da herhangi bir e, durum için yardım görecek, yardım alacak olabilirsiniz. Güzel çalışmalarda bulunacaksınız. Çalışmalarınız sizi böyle kademe kademe değil bir anda yükseltecek gibi. Yani siz bile hani buna şaşıracak olabilirsiniz. E, güzel bir değişim var. sekiz rakamı var. O kalbin, yani o kalbi taşıyan insanın altında insan mı diyelim, varlık mı? sekiz rakamı var. Yani e, güzel bir evrilme süreci ilişkinizle alakalı ya da evliliğinizle alakalı sadakat duygularının e, ya da e, uyumlu bir birlikteliğin habercisi diyelim. Anlaşmaların habercisi diyelim. E, ilişkinizde bir takım sarsılmalar varsa o süreç bitiyor. Daha ılımlı olma zamanı gibi göründü. Kalpte altı rakamı vardı. O zaman Ekim ayının altısı, on altısı, yirmi altısını kapsayan bir zaman içerisinde bir sürece yakınlaşacak olacağını, yakınlaşmak ya da e, yakınlaşabilirsiniz diyelim, daha doğru olur. Yani senin niyetin ne ve hedeflerin ne, amacın ne, isteğin ne, arzun ne, buna yakınlaştıracak şeyler var diyelim sizi. Yine dalda bir baykuş. Şimdi bu baykuşun elinde de sepet var. Sepetinde de küçücük bir şey daha var. Ee, kuş daha var. Yani size biri haber getirecek olabilir. Bu haber seni sevindirecek, mutlu edecek olabilir. Uzun zamandan beri, yani uzun zaman alan olaylar, durumlar, bir yere götürülemeyen, bağlanamayan bir takım süreçler bağlanıyor diyebiliriz. Artık o e, sevindirici, müjdeli, o e, hayatınızda eksik kalan o enerji tekrardan açığa çıkıyor. Yani bir yerde hapsolmuş gibi. Yani bir yere bıraktığın bir enerji var. Belki ertelediğin, belki bir takım sebeplerden dolayı üzerinde durmadığın, vazgeçtiğin, kapattığın, hapsettiğin her neyse çoğaltıyorum. Burada öyle bir patlayıcı etkideki bu enerjiye tabi olacaksın ve istediğin bir anda senin avucunun içinde olacak diye hissettim. Ve bir e, böyle e, koyun gibi, koç kafası gibi ona uzanıp tutmuşsunuz. Bu bolluk demek, bu bereket demek, bu e, işte Allah nasip ederse bir çocuğunuzun olması anlamını taşıyor ya da hayırlı bir evlat anlamını taşıyor, doğurganlık anlamını taşıyor. Bunları söyleyelim. Tabii e, yani e, düz bir anlam ifade ederse ne demek oluyor bu? Adak anlamını taşıyor. Yani muradınız neyse, adağınız neyse. İnşallah bir süreç tamamlandıktan sonra ben bunu yerine getiririm dediğin şeyi artık getirmeye çalışıyorsun. bir üç A N T R E C harfleri. Tamir sürecinden geçecek bir takım şeyler var. İlişkisel de olur, başka bir e, türlü de olabilir. E, böyle bir, çünkü altta bir anahtar gibi. Yani böyle alet edevat çantasından çıkar ya, öyle bir anahtar gibi. Yani bir, bir sürecin tamiri, bir sürecin olumlu sonucu e, diyebiliriz. Düzelmeler var. Geçmişin enerjisinde tamamlanamayan her neyse, bakın bomba etkisi gibi. Böyle bir ortalığa yayılıyor ki yani o enerji, o geçmişten çıkan bir enerji olarak tekrardan hayatınıza giriyor. Haydi bakalım. Şarjımız çok az kalmış. yüzde on beş. Umarım tamamlayabiliriz. Haydi. Güzel akış. Dua eder şekilde bekliyorsun. Ayakta bekliyorsun. Elinde böyle bir e, dolmasını istediğin bir şey var. İnşallah karşılık göreceğin şeyler var. Zaten hani hiçbir dua karşılıksız kalmaz. Onu biliyoruz. İçinde mükemmel bir atın var. Atın öyle bir şahlanmış ki, öyle bir ayaklanmış ki yelileri arkaya doğru düşmüş. Bir yarışa katılmak, işte muradınızla alakalı hızlı süreçler, bir mücadeleden kaçınmama haliniz var. At mükemmel yerde geldi. Senin tam kaosun varken, senin karışıklığın varken o at öyle bir e, geliyor ki.
Dört nala geliyor desek kısmetiniz yeridir. Evet. Hadi bakalım. Yine bakın kılıç şövalyesinde bir atın üzerindesiniz. Mükemmel geldi. Rumi'den alalım. Çok güzel bir kart geldi. Mükemmel. Haydi güzel bir eril dişil bekliyoruz buraya. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin ruh hali ve enerjisini tam anlamıyla ifade eden çok güzel bir kart bekliyorum. Haydi bakalım. Evet. Evet, eksik kalan bir enerjiden zaten bahsettim. Bakın bazı kupalarınızı. Ya kupalarınız var, birikimleriniz var, değer verdiğiniz şeyler, önem verdiğiniz şeyler, var ettiğiniz, koruduğunuz, üzerinde çalıştır, çalıştığınız, geliştirdiğiniz bir takım şeylerim var. İlişki hayatından, duygusal dünyanızdan tutun, maddesel dünyanızdan, sağlık hayatınızdan çıkın yani o şekilde. Ama sen bunlara tersine dönüp gitmek zorunda kalmışsın. Çünkü bazı hayat şartları sana uymamış, imkan tanımamış. Yani yarıda kesmek zorunda kaldığın bir takım enerjiler var. Ve bu yüzden dolayı mutsuzsun. Yani belki birazcık inanışlarınızdan koparak bazı çalışmalar yapmak da gücünüze gitmiş olabilir. Ama şartlar değişiyor diyor. Senin o eksik bıraktığın, belki ertelediğin dedik bakın içeride, vazgeçtiğin, bir yerde kapalı tuttuğun bir enerji var.
Çünkü kalp başka bir yere ait. Kalp e, istediği kişinin yanında olmayabilir, istediği işlerle meşgul olmayabilir. Bir takım sıkıntılı, sancılı süreçler yaşıyor olabilirsiniz. Ama sonucu değiştirmez, şartlar değişiyor. Ve sen yani şöyle bir hızını alamayacağım, bir takım çalışmalarda bulunacağım. Ve zaten başarının, barışın, zenginliğin sembolü. Yine benim olayım duygusal diyorsan aşıklar kartı hemen o atın dibinde beliriverdi. Bir takım e, o duygusal dünyanızdaki eksik kalan enerjiler toparlanıyor. E, yapılan hataların telafisi geliyor. Kupa onlusu tamamlanmak demek. Mutlu bir aile hayatı, mutlu bir birliktelik demek. Evet, şimdi hemen ben şuraya geçeyim. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık. İkilemleri olan bu insan o ikilemlerini çözecek. Arkasını döndüğü o ilişkiyi tekrar toparlamak için büyük bir heyecanla bu ilişkiye dönecek diyebiliriz. Yaptığı hatalardan ders çıkarmış vaziyette göründü ve daha cömert, daha bonkör enerjilerde gelecek. Düşündüğünüz şeyler hayallerde kalmıyor ve hayata dökülüyor. Evet sevgili dostlar, burayı birazcık hızlandırarak anlattım. Çünkü çok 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 az şarjım kaldı. Bitmek üzere hatta. Bunları söyleyelim. Bakış açısını değiştiren de bir insan görünüyor. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.